Merhaba arkadaşlar. Dün itibariyle Overwatch Open Beta'ya sunuldu. Biz de tabi Blizzard'ın oyunu olduğu için biz de bir deneyelim dedik ve gece yarısı tam böyle yayını kapattım. Dedim ki bir bakayım. Bir Battle.net'in application'ını açayım bir bakayım dedim. Bir de ne göreyim? Orada Open Beta Live'di. De hemen tıkladım. Oyunu da indirmiştim zaten. Preload'ını yapmıştım. Hazırda bekliyordum. Sonra dedim bakayım bir gireyim. Dememe kalmadı. Hemen başladık yardırmaya. Girdik. Şöyle bir oyuna baktık. Oyunu şöyle bir küçükten böyle bir karakterleri inceledim. Hemen şuradan kamerayla yüzümüze de nur inmişken şöyle biraz kısalım. Yes. Gain kontrolü indirdik ha. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Oyunda eğer siz Team Fortress tarzı oyunları seviyorsanız bu oyun sizlik bir oyun. Hem Blizzard'ın zaten güvenilirliğinden dolayı harika bir atmosfer yaratmışlar oyunda. Yalnız şöyle söyleyeyim, birazcık oyun kabak tadı verecek gibi gözüküyor. Neden diyeceksiniz? Tamam, belki de aynı şu an open beta ama sürekli aynı şey dönüyor. Yani böyle işte dediğim gibi yani Team Fortress'ı seven biriyseniz mutlaka mutlaka seversiniz bu oyunu. Hele ki firmadan dolayı güveniniz zaten oyuna başlamadan böyle bir lan Blizzard'ın oyunu falan filan diye kendinizi motive ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan ilk karakterden başlayalım. Ama bu ekran neden böyle? Hemen şuradan video ayarlarınızı yapacaksınız arkadaşlar. Benim bu şekilde ama full screen olması gerek. Arkadaşlar oyunlarda genellikle borderless window falan tarzı yapmayın bu arada. Onu da hatırlatayım. Bunun sebebi şu, input lag muhabbeti. Input lag demek atıyorum merminizin gitmemesi. Yani sizin bunu fark edemiyor gibi bir hissiyatınız olur. Yani bunu fark edemeyebilirsiniz ama mutlaka ve mutlaka oyunları oynarken full screen oynamaya çalışın. Yani full screen en iyisidir. Bunu da size ufaktan bir belirteyim.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Hemen Quick Play yapıyoruz arkadaşlar. Hemen kısa modlardan bahsedeyim. Bu direkt Quick Play. Direkt oyuna giriyorsunuz. LoL'deki normal game gibi düşünün. Hiçbir rank sistemi yok. Herkes orada karışık. İşte 5 level da orada, 2 level da orada, 7, 8, 10 artık neyse. Bu modda bilgisayara karşı oynuyorsunuz. Bu modda işte genellikle büyük bir ihtimalle bunu turnuvada yapacaklar. Custom game. Yani arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz onu. Bunu özellikle yapmışlar. Mystery Heroes'a da tıkladım ben bir gireyim bu ne diye. Valla bir harita açıldı. O haritada öldüğünüzde başka bir hero veriyor size. O hero ile ölüyorsunuz. Başka bir hero veriyor. Hani sürekli random hero'larla oynuyorsunuz falan filan. Keşke Ranked modunu da koysalardı şu anda. Gerçi bu Open Beta'dan önce bir Ranked modu açmışlar. İnsanlar görmüş skill'lerini falan filan çarçurt. Uzatmadan lafı girelim. Ben açıkçası şeyi çok sevdim. Maymun karakteri diyorum ben ona. Winston. İçtiğim sigara da Winston, oynadığım karakter de Winston.
Traveling to Volskaya Industries.
Şu anda Rusya haritası. Bir de oyun haritalara göre haritaların şeyini koymuş. Hangi ülkelere ait olduğunu esinlendikleri yeri koymuşlar galiba.
Prepare your defenses.
İlk arkadaşlar açılışı Genji ile yapalım. Biraz Genji ile oynayalım. 20 dakika boyunca size ufak ufak göstermeye çalışacağım. Yani her hero'nun kendine ait bir zorluğu var açıkçası.
身を捨てても
Hemen F1'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun default key'i F1'e tıklıyorsunuz.
I will strike our enemies where they do not expect.
Basılı tutuyorsunuz. Q sizin ultiniz. Öyle düşünün. O ultiyi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Her yaptığınız, kullandığınız skill'le ultiyi dolduruyorsunuz ve o %100 olduğu zaman o zaman yardırıyorsunuz. Basıyorsunuz Q'ya. Allah ne verdiyse giriyorsunuz ama böyle yani ulti multi falan bam güm giriyorsunuz. Deflect skill'i var.
Incoming in 30
Koruma skill'iniz arkadaşlar. Onu direkt şöyle deflect ediyorsunuz. Projectiles'ları yani gelen damage'ları engellemek için. 19 saniyemizi hızlıca geçeceğim. Sol shift tuşunuz Swift Strike diyor. Yani öne doğru bir hamle yapıyor. Bıçak yani kılıcınızı savuruyor böyle direkt adama charge yapıyor. Shuriken
1. Attackers incoming.
böyle atıyor işte.
Defend objective A.
Space'te bu karakterde sizin duvarlara tırmanmanızı sağlıyor. Yani tam bir assassin tadında, öyle söyleyeyim. Şöyle. Bu arada ikinci oynayışım bu oyunu. Hani <laughs> sonradan noob demeyin bakın. Söyleyeyim de. A'yı defans. Aha Winston. Ölmüş ya lan. Ölüye charge attım. Nerede lan? Aha vurdum. Lan. Aa. Oyun güzel ya. Ama işte birazcık sanki bunu böyle sürekli böyle oynaya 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 sanki böyle biraz kabak tadı verebilirmiş gibi geliyor bana ama neyse. Böyle öldük. Şimdi işin bir de Hero'yu nasıl kullandığınıza bağlı. Yani ben belki büyük bir ihtimalle, yani belki de değil hatta büyük bir ihtimalle ben bu hero'yu yanlış oynuyorum.
The battle continues.
That point belongs to us. Defend it. They're taking the point. Time to blow it them up. New defense point. Objective B.
Defend objective. Wow. Hop. 2 damage. Oba öldürdük. Öldürdük. Hadi. Oba bir tane daha öldürdük. Lan. Nasıl öldüğümüze bakıyoruz. Tamam güzel gidiyormuşuz. Güzel gidiyormuşuz. Uçurumdan atmışım kendimi. <laughs> O kadar kile dayanamadı tabii. Zevkli ya arkadaşlar yani. Bir de Hero'ları ücretsiz oynuyorsunuz galiba. Bilmiyorum, yanlış söylemeyeyim şimdi ama. Beta diye mi böyle yaptılar bilemiyorum. Hoppa. Şarjı da yaptım.
Nasıl ya? Ha, deflect. Tabi biz arkadaşlar deflect miflect dedik ama kullanmadık. O da ayrı bir konu. O yüzden skill'leri kullanmanız gerekiyor.
I've got you in my sights.
Ultimi açtım. Allah ne verdiyse. Hadi öl artık. Aa. Ben ne yapayım ki daha ya? Ultimi açtım, yardırdım ya. Defeat'imizi aldık ve atladık. Güzel gene.
Play of the game.
Bak, Genji'yi daha iyi oynayan bir arkadaş varmış. Yo, o benim. Yok canım, ben değildim o. Aa bak. Takımın en fazla damage yapanı benim. Ödül almışım. Bak herkes ödül. Ben yapmışım zaten.
Epic.
Benim. Ha. MVP benmişim. Ben de diyorum ki kim o lan? Benmişim. Neyse arkadaşlar, yani şaka maka yapmışız yani. Birinci olmuşuz. Gayet güzeldi arkadaşlar. Diğer videolarımızda diğer karakterlerden bahsedeceğim. Birer maç, birer maç bu şekilde atacağız hepsiyle. Şimdilik görüşmek üzere. 10 dakikalık kısa bir video oldu bu. Diğer karakterlerle bütün hero'ları oynayacağız arkadaşlar. Hepsini tek tek size böyle kısa kısa özetli bir şekilde göstereceğim. Sorularınız olursa yayınımda mutlaka sorabilirsiniz. Tabii yayın sırasında birazcık sinirlenebiliyorum şeylere. Pek kaybetmeye şeyim yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda sizlere McCree'den bahsedeceğim. Onu oynayacağız. Görüşürüz arkadaşlar.